Tarihte Türklerden çeken Rusya, son yıllarda Türkiye'ye yakın davransa da arkasından kuyusunu kazmayı da ihmal etmiyor.
Yazıklar olsun. Sayın Putin'e hiç yakışmaz. Ateşle oynamamasını tavsiye ediyoruz.
Vladimir Putin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın arası iyi gibi görünüyor ama Putin Erdoğan'dan da çekiniyor. Putin, dünyanın en güçlü liderlerinden biri olarak kabul edilir. Bunun sebebi Putin'in duruşu ve net tavırlarıdır. Aynı tavırlar Erdoğan'da da olduğu için Putin Erdoğan'a hayranlık besliyor. Bir konuşmasında Erdoğan'la zaman zaman görüş ayrılıkları yaşadıklarını belirten Putin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la belirli konularda görüş ayrılıklarımız var. Kimi zaman karşıt görüşlerde olduğumuz oluyor. Ancak o sözünü tutan biri ifadelerini kullanmıştı.
Rusya'ya giden vatandaşlarımıza eziyete vardırmak, evet, ateşle oynamaktır. Devletler arasındaki ilişkiler çocuk oyuncağı değildir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suriye konusunda da Rusya'ya karşı net tavırlar sergilemekte. Putin'le yaptığı her toplantıda Rusya'nın destek verdiği Esad rejimini kötüleyen Erdoğan, Esad'la mücadelesini sürdüreceğini her zaman söylüyor. Esad rejimi dediğim zaten Rus askerlerine ait gibi bir şey. Erdoğan her zaman Rusya'yı kırmızı çizgileriyle uyarmakta. Bu da Erdoğan'ı Putin karşısında güçlü bir lider yapıyor.
Putin'e de söyledim. Sizin orada ne işiniz var? Eğer siz üs kuracaksanız üssü gene kurun. Ama şu anda orada siz bizim önümüzden çekilin, bizi rejimle baş başa bırakın. Ha biz de rejimle gereğini yaparız. Tabii ona da biz çekildik diyemiyorlar.
Türkiye'nin özellikle Kırım konusundaki tavrı Rusya'yı fazlasıyla endişelendirmekte. Ayrıca Türkiye'nin Ukrayna ile olan sıkı ilişkileri Rusya'yı rahatsız ediyor. Bildiğiniz gibi Türkiye, Ukrayna'ya son iki senede birçok savunma sanayi ürünü sattı. Bunların başında silahlı insansız hava araçları geliyor. Ukrayna, Türk ürünü olan bu hava araçlarını Rusya ile olan her çatışmada kullanıyor. Bildiğiniz gibi Türk SİHA'ları Rus hava savunma sistemi olan Pantsir'leri yok edebilen tek insansız hava aracı. Yani anlayacağınız Rusya bu konuda da oldukça rahatsız. Suriye, Libya ve Karabağ'da Rus hava savunma sistemleri Türk SİHA'ları tarafından hezimete uğratılmıştı. Aslında birçok sebep daha var. Rusya Türkiye'den resmen korkuyor. Çünkü hesapları şu: Türkiye'nin güçlü olması bu bölgede istediklerinizi yaptırmaz onlara. Türkiye'nin bölgede, yani Suriye'de, Irak'ta güçlü olması demek, buraların bölünmesinin önlenmesi demek. Mesela Irak'ı üçe böldüler. Hesapları Irak'ta bir Sunni devlet daha kurmak. Suriye'yi bölüyorlar, zayıflatıyorlar. Türkiye'nin istediğine, bana göre Türkiye'nin istediklerinden bir tanesi kendi sınırları boyunca kendine yakın bir yönetim. Ona göre de ÖSO'yu, diğer ılımlı muhalifleri destekliyor. Şimdi böyle bir şey demek bu adamların daha sonra Türkiye üstündeki emellerinin ortadan kalkması demek. Bu adamların Orta Doğu'yu parçalamaya devam etmesinin önlenmesi demek.
Bütün bunları Türkiye önlüyor. Dolayısıyla Türkiye'nin Suriye'de daha güçlü olması ne Rusya'nın, ne Amerika'nın, ne Batı'nın, ne de İsrail'in işine gelir.
Menfaatleri nedir? İnanın bunu çözebilmiş değiliz. Dün Sayın Putin'e de söyledim, Sayın Trump'a da ve diğerlerine. Bize verilen söz neydi? Y P G'yi, P Y D'yi bunlar bu bölgelerden çıkaracaklar. Ne Rusya verdiği sözü tutabildi, ne Amerika. Çıkaramadı. Karşımızdaki senaryonun asıl hedefi Suriye değil, Türkiye'dir. Suriye'de istediklerini alanlar namluları hemen Türkiye'ye çevirecektir.
Onların hesabı Suriye'nin parçalanması. Rusya, Suriye'yi bir ara amaç olarak, yani taktik seviyede bir yer olarak görüyor. O bölgenin kontrolünü kendisine Doğu Akdeniz'in ve Hint Okyanusu'nun kontrolünü açacağını değerlendirerek böyle bir şeyler yapıyor. Daha büyük bir amacı var Rusya'nın. Onun için en azından Halep, Şam dahil Suriye'nin batısına hakim olmak istiyor. Doğusundaki iki tarafta Kürtlere oynuyorlar. Birisi daha farklı oynuyor. Y P G P K K'yı Suriye ordusunun içine sokmaya çalışıyor. Amerika'da Y P G ile ayrı bir ordu kuruyor. Yeni bütçede on bin kişilik bir ordu için ödenek ayırdılar. Yavaş yavaş da eğitiyorlar. Birkaç sene sonra karşımıza düzenli bir Y P G ordusu çıkaracaklar. Yani bu olay sadece İdlib değil. Türkiye önemli bir ülke. yirmi birinci yüzyılda küresel liderliğin kazanılmasında Türkiye kilit ülkelerden bir tanesi. Türkiye'nin yardımı olmadan hem bölgenin hem de civarındaki ülkelerin küresel liderliğini götürmeleri zor. Bir de bizim durumumuz ayrı. Bütün bunlara rağmen Türkiye güçlü bir devlet. Hem halkıyla hem ordusuyla. Yani biz bir Suriye, Irak, Libya değiliz. Çok farklı bir ülkeyiz. Kurucularımız bu cumhuriyeti kurarken gerçekten güçlü kurmuşlar ve büyük bir devlet geleneğimiz var. Onu da hesaba katmamız lazım. Hatalar olsa da zaman zaman Türkiye güçlü bir devlet. Hesaba katılması gereken bir devlet. Türkiye kendisine yönelik tehditleri bertaraf etme konusundaki kararlılığını hem sahada hem de masada çok net ortaya koydu, koyuyor. Üstelik de Amerika ve Rusya'ya rağmen. Çünkü her ikisi de bir yandan Türkiye ile müttefik gibi davranıyor, diğer yandan da biri terör örgütü Y P G, P Y D, P K K'yı, diğeri de Suriye rejimini kullanarak kendi çıkarlarına dönük çalışıyor. Dahası her ikisi arasında sanki gizliden bir müttefiklik havası da var gibi. Yani görünürde çıkar çatışması içindeler ama mümkün olduğu kadar birbirlerine dokunmuyorlar. Karşılıklı hakimiyet alanlarına girmeden bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. O alana giren olursa da onu engelliyorlar. Bunun için de aralarında devir teslim bile yapıyorlar.
Putin'in politikası aslında Petro'nun vasiyeti olan tarihi sıcak denizlere inme, kendi hükümranlığı altındaki yakın çevresine nüfuz edilmesinin önüne geçme ve üstünlük kurma siyaseti üzerine kurulu. Karadeniz bölgesi önemli bir rekabet alanı olmaya devam ediyor. Bu rekabetin giderek tehdit boyutuna ulaşıp dünyayı yeni bir savaşın eşiğine getirmemesi ve olayların mutedil bir şekilde diplomasiyle çözülmesi bölge istikrarı için hayati önemli. Türkiye kamuoyunda sıcak denizlere inme gayreti olarak bilinen Rusya'nın Akdeniz'e inme çabasından çok önce Baltık Denizi ve Atlantik Okyanusu'na ulaşarak uluslararası ticaret yollarına hakim olmak, Rusya'nın Kinezlikler yani Prenslikler döneminin hedefiydi. on üçüncü yüzyıldan itibaren Novgorod, Kiev ve Moskova prenslikleri, Baltık ulusları, İsveç, Finlandiya, Cermenlerle savaşlara başladı. on beşinci yüzyılda bu mücadeleye Polonya da eklendi. on altıncı yüzyılda ise Osmanlı İmparatorluğu, Rus Çarlığı'nın genişlemesine bağlı olarak Moskova ile savaşanlar listesine eklendi. Rus Çarlığı'nın batıya doğru genişleyerek İngiltere ile doğrudan ticaret yapma hedefi, Saint Petersburg kentinin de doğmasına neden oldu. Çar Büyük Petro, Saint Petersburg kenti ile beraber Rus donanmasının da temellerini attı. Kentin bin yedi yüz ikideki kuruluşunun ardından Rus Çarlığı'nın Baltık Denizi'ndeki üstünlüğü arttı. Saint Petersburg merkezli bu donanma bin yedi yüz altmış dokuz yılında Cebeli Tarık Boğazı'nı geçerek Akdeniz'e girecek, bin yedi yüz yetmiş yılında Anadolu kapılarına dayanarak Çeşme açıklarında Osmanlı donanmasını yok edecekti. Rus donanmasını komuta eden Kont Alexei Grigoryevich Orlov, Akdeniz ve Ege'de Rus deniz üstünlüğünü tesis etmekle kalmamış, Mora Yarımadası'na çıkardığı askerlerle de Yunanların Osmanlı'ya karşı isyanını kışkırtmıştı. beş yüz yıl boyunca batılı komşularıyla yürüttüğü mücadele neticesinde Rus donanması ve modernleşmesiyle simgeleşen Saint Petersburg kentinde yeniden örgütlenen Rus Çarlığı, Botni Körfezi, Baltık Körfezi, Kuzey Denizi, Atlantik Okyanusu, Manş Denizi, Akdeniz, Ege ve Çanakkale Boğazı'nı birleştirecek bir jeopolitik pozisyona kavuştu. Fakat Batı'yla sınavları sona ermemişti. bin sekiz yüz on ikide Fransa İmparatoru Napolyon Bonaparte'ın Rusya seferi, Rus Çarlığı'nın güvenliğinin kırılganlığını ispatladı. Napolyon, atların çektiği toplarıyla Borodino gibi büyük bir muharebeyi de geride bırakarak seksen iki günde Moskova'ya girdi. yüz otuz yıl sonra Adolf Hitler liderliğindeki Nazi Almanyası, sahip olduğu zırhlı birliklere ve hava gücüne rağmen aynı başarıyı tekrarlayamayacaktı. Napolyon'un Moskova seferi sonuçları itibarıyla felaketine neden olsa da bir kez daha tekrarlanamayacak bir askeri başarı olarak tarihe geçti. Fakat bu sefer Rusların da gözünü açtı. Bugün Rusya'nın NATO'nun genişlemesine yönelik Gürcistan ve Ukrayna'daki güç kullanımını anlamanın yolu Napolyon ve Hitler'in Moskova seferlerini etüt etmekten geçiyor.
Joseph Stalin ülkesinin benzer bir kabusu yaşamaması için İkinci Dünya Savaşı bitiminde Winston Churchill'ın buluşu olan deyimle Demir Perde'yi Sovyetler Birliği'nin sınırlarına mümkün olan en uzak noktaya inşa etmiş, Moskova'nın nüfuz alanını Berlin'e kadar dayandırmıştı. Soğuk Savaş sona ererken Berlin'le, yani NATO'nun doğu sınırıyla Sovyetler Birliği arasındaki mesafe bin iki yüz kilometreydi. Varşova Paktı'nın dağılması ve Soğuk Savaş'ın bitimiyle NATO aradaki mesafeyi kapatmaya başladı. bin dokuz yüz seksen altıda dönemin Sovyet Komünist Partisi Genel Sekreteri Mihail Gorbaçov'dan Perestroika ve Glasnost, yeniden yapılanma ve açıklık kavramları duyulduğunda yalnızca Sovyetler Birliği halkları değil, uluslararası toplum da Soğuk Savaş'ın sona ereceği, Berlin Duvarı'nın yıkılacağı ve Varşova Paktı'nın tarihe karışacağına dair işaretleri gördü. Kimsenin beklemediği ise bunun beş yıl gibi kısa bir sürenin sonunda gerçekleşeceğiydi. Gorbaçov ekonomisi çökmüş, elektronik devrimi yakalayamamış ve yapısal reformlarda yetersiz kalmış Sovyet sisteminin bu haliyle ayakta kalamayacağının farkındaydı. İflası en az zararla atlatmak niyetindeydi. Keza NATO'yu Rusya sınırlarından uzak tutmak da yapılacaklar listesinin başında geliyordu. on iki Aralık iki bin on yedide Amerika'da George Washington Üniversitesi Ulusal Güvenlik Arşivi tarafından kamuoyuna açılan belgeler, Sovyet liderinin NATO'nun genişlememesi konusunu Batı'daki neredeyse tüm muhataplarıyla ele aldığını gösteriyor.